Lakin zaman daraldı. Bu iş bir yere kadar devam eder. Her devrin ve her devranın bir nihayeti gelir, bitirimi olur ve devran değişir. Şimdi bu devranın da bitirimine 5 yıl kaldı veya 4 yıl kaldı veya 3 yıl kaldı veya 2 yıl kaldı veya 1 yıl kaldı. Çok uzarsa 2000'de tamam olacaktır. Bu devirde değişecektir. Bu ila nihaye nihayetsiz olaraktan hiçbir devir devam etmemiştir. Adaletle hükmedenlerin de devri kapanmış gitmiş. Zulmedenlerin devirleri de kapanıp gitmiş. Kaç devirler gelip geçmiştir. Bu devirde değişecektir. Elbette ki bir devir değişmeden önce Cenab-ı Allah'ın hikmeti yeni gelecek olan dönem için kulları hazırlar. Ki yeni dönem geldiğinde o kimseler vazifeye başlar. Şimdi bu devir yalancılar devridir. Üçkağıtçılar devridir. Namus ve şereften haberi olmayanlar devridir. Zalimler devridir. Diktatörler devridir. Cebabire devridir. Efendim, sarhoşlar devridir. Zinacılar devridir. Hasılı her kötülüğü yapmaya meyil olan kimselerin günüdür şimdi bugün. Ey kimselere sıra olmayan bir devirdir bu. Hassas olan noktaya kimi koyar dikkat ediniz. Hükümetler, bir hükümet değil her hükümet. En külüstür olan, en sahte olan, en işe yaramaz olan, en ıskarta olanı en mühim yere koyar, onun altına koyar sağlam adamı. Sağlam adam iş göremez. Şimdi devir onlarındır. Devir onların olduğu için efendim iyilere şimdi sıra yoktur. Lakin devir dönecektir. Kötülere sıra olmayacak o zaman.
Şimdi gelecek devir için uyandırıyor Cenab-ı Allah. Milletin burasına geldi. Artık diyorlar ki biz bu yalancılara bundan sonra inanmayacağız. Bunların aldatmalarına aldanmayacağız. Biz bundan sonra doğru adam isteriz demeye başlayıp şimdi doğrular seçilecektir.